Hepinize merhaba. Normalde bugün Pokemon Unite çekecektik. Ee, ama oyun işte bir şeyler indiriyor tekrar. O yüzden yani zaten Play Store'da indirdin yani. Oyunumu indirdim kardeşim. Niye tekrar bir şeyler indiriyorsun? Diyerek ben bu oyunu seri yapmıyorum. Oyun denemeyeceğim bile. Bizi bekleten oyunlar boştur aga yani. Yani neyse. Ama bir dakika beklemek zorundayız çünkü e, bunun nedeni YouTube eğer Shorts, yani pardon, bir dakikanın altında bir video çekerseniz Shorts videosu olarak sayıyor. Ve hakkında kısmında şu ana kadar, yani şu ana kadar değil, on iki Temmuz'dan beri oynadığım oyunları sıraladım. Bakabilirsiniz. Ve yakında Roblox çekeceğim. Roblox için önerini, önerilerinizi yazın. Hadi görüşürüz. Yok daha bitmemiş. Hadi bit. Hadi. Hadi.